Selamünaleyküm. Evet. Bilgisayar, laptop, elektronik sigara, ee, yirmi malzeme lazım. bin euroluk yüz bin. Bence bu iş, bu YouTube işi yani. Biraz sermaye yatırım yapmak lazım bu işe. Bir ofis, konuşabileceğim bir ofis. İçerik çıkartabileceğim bilgisayar. Böyle balgamla zor oluyor. Gidiyorsun, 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 sonra duvara çatıyorsun. Çorapsız üşürken nasıl yayın yapacaksın? En önemlisi de çorap. Bir yapıyoruz. Abisi. Abisi, abisi. Bize çok şeyler lazım abisi. Bir yayını beğen çift tıkla lazım. Bilgisayar lazım. Ofis lazım. Laptop lazım.
Düşüyor. Daha kaliteli içerikler çıkartmak gerekiyor. Hep lazım lazım hep böyle şikayet etmekten ziyade çıkıp ev videosu çekmek lazım. Çok tutuyor. Evleri çok seviyor. Neden bilmiyorum. Acayip izliyorlar o videoları. Mehmet abi aleyküm. Mehmet abi, ev videolarını seviyor musun? Hadi bir anket yapalım. Ev videolarını seviyor musunuz arkadaşlar? Sığınmacı dayı nasıl? Mı sığındım la? Ne bu sistem? İyiyim, sen nasılsın? Ne düşünüyorsun? Ne tür videolar izlenir? Biliyorum ne tür video izlendiğini. Onu çıksın. Laptop lazım. Lazım. Diğer muadillerime baktım. Genelde market bu saçma sapan konuşan gurbetçilerin videolarını falan yapıyor. Kardeş, bir kere yaz ya, anladık. Kimsin anlamadım ki. Abi hoş geldin. Adın ne abi? Bu mu yani konu? Adın mı? Profile bak, görürsün adımı. Kaç yaşındasın? Senin adın ne? Era erkek adı mı? Kız adı mı? Bakın ben sığınmacı falan değilim. Normal resmi bir şekilde geldim buraya. üç senelik de oturumum var. Çalışma iznim var. Burada bir anlaşalım da normal muhabbete devam edelim. Biz tahmin etme. Sana soru sorayım, cevap vermiyorsun. Soruya soruyla karşılık. <clears throat> Hiç sevmem. Monolog yapma kardeşim. Diyalog yap. Sen bir şey sor. Ben bir şey söyleyeyim, sen de cevap ver. Adamdan saymıyor mu? Sen sorunca ben cevap veriyorum da ben sorunca sen niye cevap vermiyorsun? Aleyküm. Aleyküm selam abi, hoş geldin. Selamünaleyküm. Benim adım Muhammed Erkmen. Hoş geldin. Adı güzel Muhammed. Hoş geldin. Lütfen yayını beğenin arkadaşlar. Bana çift tıklayın. Geldi mi ses? Tamam. Lütfen sorun çıkmasın. Sorun istemiyorum. Yayını beğenelim. Ekrana çift tıklayalım. Güzel güzel muhabbetimizi edelim. Okey. Kapış. Ben de kalın. Benim adım Muhammed Hüseyin Kaya. Abicim sizin adınız Muhammed de niye birinizin adı Serkmen, öbürünün adı Osman Kaya? Siz gizli hesaplardan mı yazıyorsunuz? Babanızın hesabına mı girdiniz? Muhammed Hüseyin Kaya. Güzel. Muhammedler geldi. Güzel isimleriniz. Kardeş sana da sorayım, sen de cevap vermiyorsun ya. Diyorum ki cinsiyetin ne? Sana da sorayım, sen de cevap vermiyorsun. Şimdi ben size soruyorum ki kimse beni takmıyor ki. Bu babamın hesabı. Niye babanın hesabıyla giriyorsun? Ya konumuz bu mu yani? Babanın <laughs> hesabı. Hiç arkadaşın yok mu orada başkan? Hmm. Arkadaş lazım değil bana. Fatih abi bir yayını beğenir misin abi? Ekranı çift tıklar mısın? Sonra abi cevap vermen adamlar. Heh, şimdi bak. <coughs> Şimdi bakın. Bakıyor musunuz? Bakıyorsunuz değil mi? Ha. Şems abi hoş geldin. Şimdi ben var YouTube yapmak. Hat yok telefonda. Çok önemli. Şimdi ben YouTube yapıyorum. Tamam mı? YouTube'da ev videoları çekiyorum. Onlar çok izleniyor. Ne diyorsunuz? Ev videolarına ne fikriniz var mı yani? Ne yapalım başka? Bu shortların yükselmesi lazım. Bana bir tane laptop lazım. Bana bir tane ofis lazım. Vlog diyorsun. Vlog.
Şu an yapabileceğim vlog sokağa çıkmak, sokaktaki evleri göstererek arkadan size muhabbet etmek. Ev videolarını çok seviyorsunuz. Öyle bir şey yapayım mı? Sokağa çıkayım. Kamerayı ilk başta kendime çevireyim. Halo arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, ne ayaksınız falan biraz konuşayım. Ondan sonra evleri göstererek yürüye yürüye ev vlogu mu? Evde çekim yapamıyoruz. Ev yasak. Ev yasak, ev yasak. Dışarıda çekilecek video fikirleri verin. Evde neyi göstereceğim ki ya? Ulan bir ev vlogu çekeyim mi? Abi sakalını niye kestin? Sözümü dinlemeyin diye. Ev vlogu mu çekeyim? Evin nesini tanıtacağım ki? Parkesini falan mı tanıtacağım? Çok saçma bir içerik olur ya. Değişik bir şey yok ki evde. Ama böyle saçma şeyler izliyor insanlar değil mi? Yani bana göre saçma da insanlar Almanya'daki yeni evi. Ulan ne hallere düştük. Ekmeğimiz için katlanacağız değil mi? Halıya mı bakıyorlar? Halı yok ki evde. Seyfi abi hoş geldin. Seyfi abi ekrana bir çift tıklasana. Baba formatı değiştir burada. E, İşte ona uğraşıyorum. Ne yapak? Para, eğlence. <coughs> Kız bunları öğrenmek ister. Kız işine giremeyiz de. Para, eğlence. Tamam size hadi bir vlog videosu çekeyim. Şöyle bir evi çekeyim. Kirli çoraplarımı çekeyim. Tamam. Hem eğlenirsiniz. Hadi. Tamam, vakit kaybetmek. Şimdi bir tane video çıkartmıştım. Hadi çüz. Allah'a emanet. Dikkat edin kendinize.